Duygusal yemenin üstesinden nasıl gelebiliriz? Fiziksel açlıktan ziyade duygusal ihtiyaçları gidermek için yiyeceklere yönelmeye duygusal yeme veya duygusal açlık diyoruz. Stres, sıkıntı ya da yalnızlık gibi duygular duygusal yeme davranışlarını tetikleyebilir. Fiziksel açlıktan tamamen ayırt edebildiysek, yani o anki yeme isteğinizin tamamen duygusal sebeplere bağlı olduğunu düşünüyorsanız bu durumu kontrol edebilmek için neler yapabiliriz? Öncelikle yeme isteği geldiğinde hangi duyguyu yaşadığınızı tanımlayın. Bu duyguyu tanımlamak duygusal yeme döngünüzü kırabilecek ilk adım. O anki duygularınızı bastırmak yerine kabul edip üzerine biraz düşünmeniz farkındalık kazandıracak. İkinci adım yiyeceklere yönelmek yerine alternatif aktiviteler bulabilmek. Bunun için yürüyüş yapabilirsiniz. Belki biraz sevdiğiniz müziği dinleyebilirsiniz. Belki bir hobiniz vardır ve bununla meşgul olursunuz. Böylece yiyeceklerden odağınızı dağıtmış ve o anki hislerinizi başka aktivitelerle rahatlatmış olabilirsiniz. Bunun için büyük değişiklikler yerine küçük ve uygulanabilir adımlarla başlayın. Örneğin o an dışarı çıkıp yürüyüş yapamıyorsunuzdur. Dağılan bir dolabınızı toparlamak, beş on dakika sürecek esneme hareketleri yapabileceğiniz egzersiz videoları yardımcı olabilir. Ayrıca böyle durumlarda açlık ve susuzluk sinyallerini ayırt edebilmek için yeterince su içtiğinizden de emin olun. Diğer adımımız ise destek almak. Bir arkadaşınızla veya aileden bir yakınınızla sohbet etmek, duygularınızı paylaşmak, yiyeceklere yönelmenizi azaltabilir. Eğer bu noktada duygularınızı paylaşamıyor veya paylaşmakta zorlanıyorsanız profesyonel olarak bir psikologdan destek almanızı tavsiye ederim.